Cayley Hamilton teoremi ile matrislerin tersini bulma. Bu videomuzda Cayley Hamilton teoremi ile bir matrisin tersi nasıl bulunur onu konuşacağız. Daha önceki videolarımızda Cayley Hamilton teoreminin ne olduğunu konuşmuştuk. Şimdi burada onları tekrar etmeyip direkt matrislerin tersini bulmada Cayley Hamilton teoreminden yararlanmaya odaklanalım. Birinci adım, bir matrisin tersini Cayley Hamilton teoremi ile bulurken matrisin karakteristik polinomunu bulmak olmalıdır. Yani P lambda. P lambda eşittir matrisin kendisinden lambda I matrisini çıkartmak. I burada birim matris. Ardından bunun determinantını almaktı. Yani öz değer bulma işlemi yaparken uyguladığımız formül. Matrisin köşegenlerinden lambda çıkartıp determinantını alıyoruz. İkinci adım, Cayley Hamilton teoremi bize şunu söylüyordu. Bu karakteristik polinomda bu A matrisini koyduğumuzda sonucun sıfır çıktığını biliyoruz. P A eşittir bize sıfır veriyor. Bunu koyup bu şekilde A matrisiyle bir denklem elde edeceğiz. Tabii ki burada şimdi bazı uyarılar yapacağım üçüncü adıma gelmeden önce. Bizim burada ne gibi karakteristik polinomlarımız çıkabilir? Örneğin matris ikiye iki ise ikinci derece bir karakteristik polinomumuz çıkar. Lambda kare eksi üç lambda artı iki diyorum. Çok önemi yok bunların. Mesela üçe üç olsa lambda küp eksi artı dört lambda kare eksi beş lambda artı üç veya ikiye iki için lambda kare ikinci derece e, karakteristik polinom çıkar o durumda. Eksi üç lambda olsun veya üçüncü derece için lambda küp artı dört lambda kare olsun. Karakteristik polinomlar böyle durumlar çıktı. Bunlara götürüp A matrisini koyduğumuzda hangi matrisin karakteristik polinomuysa bu, bunda götürüp A'yı koyduğumuzda sonuç sıfır çıkardı. Şimdi buradaki en sondaki sabitlerin yanına da kaça kaç matrisin karakteristik polinomunu bulduysak o boyutlardaki birim matris eklenirdi. Eğer ki karakteristik polinomun en sonunda sabit sayı yoksa, bu ikisinde sabit sayı var karakteristik polinomda. Sabit sayı yoksa karakteristik polinomda Bu durumda şunu anlarız. Sabit sayı olmaması bunun öz değerlerinde, şu iki durum mesela, bunların öz değerlerinde sıfır olmasına neden olur. Öz değerde lambda eşit sıfır kökü gelir. Bu da şunu biliyoruz. Bir matrisin öz değerlerinin çarpımı o matrisin determinantını verir. Öz değerlerde sıfır varsa determinant sıfır olacak demektir. Determinant sıfır olduğunda da matrisin tersi yoktur. Şimdi buradan bir yere bağlayacağım için bunları anlattım. Eğer ki karakteristik polinomu bulduğumuzda en sonda sabit sayı yoksa anında şunu diyeceğiz. Bu matrisin tersi yoktur çünkü determinantı sıfırdır. Çünkü bizim öz değerlerde lambda eşit sıfır vardır. O da determinantın sıfır çıkmasına neden olur diyeceğiz. Eğer sabit sayı çıkarsa en sonda o zaman anlamalıyız ki Cayley Hamilton teoremi ile devam ederek biz bunun tersini bulma işlemlerini yapabiliriz. Tamam. Şimdi buradaki A'yı götürüp mesela şuradakilerden birine koyduğumuzu varsayıyorum. Şu üsttekini ele alalım. A'nın karesi eksi üç A artı burada da iki vardı. Onun yanına da birim matrisi koyacağız. iki I eşittir sıfır elde edeceğiz. Bunun gibi bir şey elde edeceğiz. Şimdi devam edebiliriz adımlara. Yani burada en sonda böyle i'lı bir şey, yani sabit sayımız bulunmuyorsa o matrisin tersi yoktur. Karakteristik polinomdan bu şekilde yorum yapabiliriz. Üçüncü adıma geldiğimizde buradaki i'yi yalnız bırakacağız. I yalnız bırakılır. Mesela şunun için I eşittir ne olur? Eksi a kare artı üç a bölü iki. İşte i'yi yalnız bıraktık. Dördüncü adım ve son adımda da artık matrisin tersini bulmuş olacağız. Tabii bir işlemsel adım daha var ondan sonra da genelde sınavlarda onu yapmamızı isterler mi istemezler mi onu bilemeyiz. Elde ettiğimiz eşitliğin her iki tarafını a eksi bir ile çarparız. Eşitliğin her iki tarafı a eksi bir ile a'nın tersi ile çarpılır. Çarparsak ne elde edeceğiz? Birim matrise neyi çarparsak çarpalım o çıkar zaten. A eksi bir olur son taraf. Buradaki a kareyi a'nın eksi bir ile çarparsak o a çarpı a çarpı şuraya bir a eksi bir gelir. Onlar i'yi verir. A ile a'nın çarpımı. A ile i'yi çarptığımızda eksi a kalır burada. Burada da a ile a'nın tersini çarptığımızda i çıkar, artı üç i bölü iki. İşte getirip a matrisini buraya koyup ona üç tane birim matrisi ekleyip ikiye böldüğümüzde matrisin tersine ulaşmış oluyoruz.
Cayley Hamilton teoremi ile matrislerin tersini bulurken birinci adım karakteristik polinom buluyoruz. İkinci adım onda gidip A matrisini koyuyoruz ve sıfıra eşitliyoruz. Tabii o karakteristik polinomda sabit sayı yoksa o matrisin tersi yoktur deyip hemen damgayı vuruyoruz. Eğer ki sabitimiz varsa yola devam ediyoruz. Tersi bulabileceğiz. Üçüncü adımda I'yı yalnız bırakıyoruz, birim matrisi. Ardından her iki tarafı A'nın tersiyle çarpıyoruz ve elimizde artık matrisin tersi oluyor. Ve Cayley Hamilton teoremini kullanmış oluyoruz işte onu bulurken. Şimdi bir örnek yapıp bunu inceleyelim. ikiye iki ile başlayalım, kendimizi yormayalım ve sonuna kadar bunu da gidelim ikiye ikide. bir, iki, bir, sıfır matrisinin tersini Cayley Hamilton teoremi ile buluruz. Şimdi yapılacak adımlar, birinci adım, bu kendi kendine şu hareketlerini bitirirse yapacağız. Birinci adım karakteristik polinom bulacağız. P lambda. A'nın köşegenlerinden lambda çıkartıp determinantını alacağız. Şu gördüğümüz köşegenlerden lambda çıkartmaya neden olur. Artık onun detaylarına girmiyorum. Köşegenlerden lambdayı çıkartırsak bir eksi lambda iki, bir eksi lambda. Burada ikiye iki bir matrisin determinantından bahsediyoruz. Bunun çarpımından bunun çarpımını çıkartacağız. Eksi lambda artı lambda kare. Bununla bunun çarpımı. Bununla bunun çarpımı iki. Onu çıkartıyoruz. Eksi iki eşittir sıfır. Eşittir sıfır falan yok. Özdeğer bulmuyoruz şu an. Lambda kare eksi lambda eksi iki bizim karakteristik polinomumuzdur. P lambda. Bunu sıfıra eşitlediğimizde işte öz değerleri buluyoruz zaten. Şimdi bunun en sonda sabit sayı bulunduğu için sabit sayı var. Bunun anlamı bu matrisin determinantı sıfır değildir ve dolayısıyla tersi vardır. Zaten en baştan da görebiliriz bunu. Burada sabit sayı yoksa tamamen lambdalı bir karakteristik polinom çıkarsa o matrisin tersi yoktur diyeceğiz. Zorlayıp da bu teoremle bulmaya çabalamayacağız. İkinci adım, Cayley Hamilton teoremi bize şunu söylüyor. Karakteristik polinomda A matrisini getirip yazdığımızda sonuç sıfır çıkar. Getiriyoruz, A matrisini koyuyoruz. P A A'nın karesi eksi A eksi iki eşittir sıfır. Tabi bu ikinin yanında I var, birim matris. Şimdi yukarıda söylemiştik. Matrisinin tersini bulacağız. Buradaki i'yi yalnız bırakıyoruz. Şu a kare ve eksi a'yı diğer tarafa atıyoruz. Ya da şu eksi iki i'yi diğer tarafa atalım da şunun katsayısı pozitif olsun. A kare eksi a bölü iki. Şunu diğer tarafa attım. ikiyi de bölü olarak geçirdim. Eşittir i oldu. Şimdi bunu elde ettik. Burada her iki tarafı a'nın tersiyle çarparsak da matrisin tersine ulaşmış olacağız. Aslında burası üçüncü adımımızdı. Onu burada yapıverdim. Her iki tarafı a'nın tersiyle çarpıyoruz. A'nın tersiyle i'yi çarptım. A'nın tersi oldu. Eşittir. Burayı a'nın tersiyle çarpıyorum. A'nın tersi çarpı a kare eksi a çarpı a'nın tersi çarpı a. Sol taraftan çarpıyorum veya sağ taraftan fark etmez. Ama hepsi tek yönlü gözükmesi lazım işlemlerde. Bir sağ bir soldan çarparsanız değişme özelliği yok. Problem çıkar. Burada problem çıkmaz ama hoca çözüm yanlış deyip problem çıkartır. A, A. Buradaki A eksi bir ile A'nın çarpımı A kare A çarpı A demektir. Burası birim matris I'yi verir. Sonra bu I ile A'yı çarparsak da A elde ederiz. Eksi burada A'nın tersi ile A'yı çarptığımızda direkt birim matris çıkar. I bölü iki. İşte şimdi burada bu en baştaki A matrisini getirip buradaki A'nın yerine, buradaki ifadede yerine koyup işlemleri yaptığımızda terse ulaşacağız. Şimdi onu da yaparak işlemi bitirelim. A'nın tersi eşittir. Normalde sınavlarda bu ifadeyi bulup bırakmamız bile doğru cevap kabulü olur ama tam olarak tersi bulursak da tabii ki en güzel hali. A matrisimiz bir, iki, bir, sıfır idi. Eksi buradaki i'miz birim matris bir, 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 sıfır, sıfır, bir. Bölü aşağıda da iki var. Bundan bunu çıkartırsak birden bir çıktı sıfır, ikiden sıfır çıktı iki, bir, eksi bir. Bölü aşağıda da ikimiz var. İçerideki bütün elemanları ikiye bölersek sıfır bölü iki sıfır, bir, bir bölü iki, eksi bir bölü iki. İşte A matrisinin tersi sıfır, bir, bir bölü iki, eksi bir bölü iki olur. Biz ikiye iki matrislerin tersini kısa yoldan bulmayı öğrenmiştik. Bakalım doğru sonuç vermiş mi? Onu bir inceleyelim şurada. Şuraya sıkıştırayım onu. A ile D yer değiştirir. bir bölü determinant A çarpı A ile D yer değiştirir. sıfır, bir. Bu ikisi işaret değiştirir. Eksi iki, eksi bir. Determinantımız ne? bir. bir nereden çıktı? Bununla bunun çarpımı sıfır eksi. Oradaki bir ile ikinin çarpımı da iki eksi ikiden determinantımız eksi iki. Şuraya getirip determinantı koyarsak eksi iki olarak ve içerideki bütün elemanları eksi ikiye bölersek sıfır, bir, bir bölü iki, eksi bir bölü iki sonucuna ulaşırız ki en son bulmuş olduğumuz cevapla bunun uyumlu olduğunu görebiliriz. Şimdi bir tane de üçe üç matrisin tersini Cayley Hamilton teoremi ile bulma işlemlerini yapalım. En sondaki adımlarını yapmayacağım ama sonuna kadar getireceğim. Yani A'lı olarak eşitliği bulup o noktada bırakacağız. Bir tane örnek yapmakta fayda vardır. Şu takıldı, bir kendine gelsin. Tamamdır. Şimdi A bir, sıfır, sıfır, iki, bir, sıfır, beş, sekiz, dört matrisinin tersini matrisinin tersini yani A eksi biri Cayley Hamilton teoremini kullanarak bulunuz. Birinci adım karakteristik polinomu çıkartacağız. P lambda matrisin köşegenlerinden lambda çıkartıp determinantını alacağız. Köşegenlerden lambda çıkartalım. Köşegenler burası. bir eksi lambda sıfır sıfır iki bir eksi lambda sıfır beş sekiz dört eksi lambda. Buradaki matrisin determinantını alırken bunun alt üçgen matris olduğunu görüyoruz. Üst taraf tamamen sıfır. Bunun determinantı köşegendeki elemanların çarpımıdır. bir eksi lambdanın karesi çarpı dört eksi lambdadır. Şimdi buradaki bu çarpma işlemini yapıp da açmalıyız. bir eksi lambdanın karesini alırsak bir eksi iki lambda artı lambda karedir. Burada da dört eksi lambda var. Önce dördü dağıtalım. dört eksi sekiz lambda artı dört lambda kare. Eksi lambdayı çarpalım. Eksi lambda artı iki lambda kare eksi lambda küp. Buradan da sonucu eksi lambda küp artı altı lambda kare eksi dokuz lambda artı dört olarak buluruz. Ve en sonda sabit sayı olduğu için bunun tersinin var olduğunu anlayabiliyoruz. Zaten bunun determinantı sıfır olmamasından da anlayabiliriz. İkinci adım. Bunda gidip şimdi lambda yerine a koyuyoruz. Bunu yaptığımız zaman sonucun sıfır çıkması gerekiyor Cayley Hamilton teoremine göre. Koyuyoruz buraya. Eksi a'nın kübü artı altı a'nın karesi eksi dokuz a artı buradaki dördün yanına da birim matris koyuyoruz. dört i eşittir sıfır. Hedefimiz i'yi yalnız bırakmak. Diğer her şeyi diğer tarafa atalım. I eşittir a küp eksi altı a kare artı dokuz a bölü aşağıya da dört geldi. Şimdi her iki tarafı a'nın tersiyle çarparsak a eksi bir ile çarpıyoruz. Bu i'yi a eksi bir ile çarparsak a eksi bir eşittir. A küpü a eksi bir ile çarparsak bir tane a ile a eksi birin çarpımı i vereceği için burada a kare kalır. Burada eksi altı a kalır. Burada ise a ile a eksi birin çarpımından i çıkar. Artı dokuz i kalır. Bölü dört. İşte a'nın tersini veren ifade budur. Yukarıdan bu a matrisini karesini alıp bunun karesini almak yan yana kendisini çarpmaktır. A ile a'yı çarpacağız. Gidip içerideki elemanların karesini almayalım yanlışlıkla. Eksi altı a, bunu altı ile çarpacağız. Eksi altı ile. Sonra buna dokuz tane birim matris ekleyeceğiz bu ifadelere. Sonra dörde böldüğümüzde işte bu matrisin tersini verecek. Meraklıları devam edip gerçekten tersi verip vermediğini kontrol edebilir ki vereceğini göreceksiniz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.